Şekli bir dikdörtgeni tamamlayalım. Buradan BC paralel çizdim. Buradan da AB'ye paralel çizdim. Şimdi köşegeni çizdiğimde aslında tabii şu ağırlık merkezinden geçmesi gerekiyor ama şekil orantısız olduğu için maalesef geçmiyor. Köşegenler birbirini ortalayacağı için tabii ki ağırlık merkezi de kenarortay üzerinde olacak. Çünkü her bir üçgenin aynı zamanda kenarortayı olacak. Biz buradan geçtiğini yine varsayalım. Şimdi şu üçgene dikkat edelim. Bu dik üçgene dikkat edelim. 4 ise burası da 4. Şurası K ise biliyoruz ki burası 2K. Yine bir dikdörtgen oluşturduk. 3K'ya 3K. Dikkat edersek burada 2K'nın 4K'ya oranı var. Yani 2 katı. O zaman burası 4 ise burası 2 katı 8 olacaktır. Aynı şekilde bu tarafa da bunu yapabiliriz. Her şey aynı. 3 ise burası 2 katı 6 olacaktır. Şimdi burası ne oldu? 9, 12, 15. Demek ki x eşittir 15. AE ağırlık merkezi olan G'den geçiyor. Dolayısıyla kenarortay 12 ise burası da 12. Dik köşeden inilen kenarortay olduğu için muhteşem üçlü var. O halde AE de 12. 12, 4 ve 8 olarak köşe olan uzaklık kenar olan uzaklığın iki katı olduğundan yerleştiriyoruz. Şuraya y diyorum. Y kare artı 4'ün karesi 12'nin karesine eşit. Küçük sayılarla uğraşmak için 4 ile sadeleştirelim. Burada 3, burada 1. O halde y kare artı 1, 3'ün karesi 9'a eşit. Y kare eşittir 8. Y eşittir 2 kök 2, 4'e bölmüştük. O zaman 4 ile çarpıyoruz. Gerçek y 8 kök 2 olarak bulunuyor. X'i de bu dik üçgenden bulabiliriz. 8 ve 8 kök 2 var. Bu sefer de 8'e bölerek işlemi yapalım. Yani burada 1, burada da kök 2 alıyorum. O halde x kare eşittir 1'in karesi 1 artı kök 2'nin karesi 2, 3, x eşit kök 3. 8'e sadeleştirmiştik. Gerçek sonuç 8 kök 3. AG'yi uzatıyorum ve bir kenarortay elde ediyorum. Köşeye olan uzaklık 4 ise kenara olan uzaklık 2 ve 90 dereceden inildiği için bir muhteşem üçlü durumu 6, 6, 6, alfa, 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 alfa daha burası 2 alfa. Bakın 2 alfa, 2 alfa, 6 ise burası da 6 oldu. Aslında burada bir eşkenar üçgen elde etmiş olduk. Yani şurası 60 derece, burası 30 derece, dolayısıyla burası da 30 derece, 30-30 üçgeni olduğu için 6, 6, x kök 3 katı 6 kök 3.
90 dereceden inilen kenarortay var. Çünkü G'den geçiyor. Dolayısıyla muhteşem üçlü, yani burası, burası ve burası birbirine eşit. 30 ise burası da 30. 30, 30, şu açı 60. Burada bir 30, 60, 90 üçgeni var. 60'ın karşısı kök 3 ise 30'un karşısı 1, 90'ın karşısı 2. Ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı 2 ise köşeye olan uzaklığı bunun 2 katı 4 ve burada 6 elde ettik. 3 uzunluk birbirine eşitti. O halde buralarda 6 ve 6 olacak. Şurası 1 olduğu için x 5. AG'yi uzatıp kenarortay elde ediyorum. BD de G'den geçtiği için, ağırlık merkezinden geçtiği için bir kenarortay 6 ise burası da 6, 45, 90. Bu açı 45 derece. Dolayısıyla bir ikizkenar var. 6 ise burası da 6. 6, 12. Buranın tamamı 6 kök 5. Kenarortay olduğundan buralar 3 kök 5. Muhteşem üçlü var çünkü 90 derece var. Dolayısıyla buranın tamamı da 3 kök 5 ise bir birim buraya, iki birim buraya. Yani burası kök 5, x ise 2 kök 5 olarak bulunur. AG'yi uzatarak kenarortay elde ediyorum. Çünkü G'den ağırlık merkezinden geçiyor. BD de kenarortay G'den geçtiği için 6 ise burası da 6, 30, 90, burası 60 derece. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı kök 3 katı 6 kök 3. Pisagor'dan BC'yi bulabiliriz. AC'nin tamamı 12. Burada da 6 kök 3 var. 6 ile sadeleştirebiliriz büyük sayılarla uğraşmamak için. 6'ya böldüm 2, 6'ya böldüm kök 3. BC'de y diyelim. 6 ile sadeleştirdim. Şuraya not alıyorum. Y kare eşittir 2'nin karesi 4 artı şurası kök 3'tü. Kök 3'ün karesi 3 yani 7. Demek ki y eşittir kök 7. 6 ile sadeleştirmiştim. Gerçek değer 6 kök 7. Şurası kenarortay olduğu için buralar 3 kök 7. 3 kök 7 ve muhteşem üçlü var. 90 derece var. Bir birim buraya, iki birim buraya. Burası, şurayı yine yanlış yazdım. Kök 7. Burası kök 7 iken burası 2 kök 7 olarak bulunur.